Dünyanın büyük şehirlerinden birinde, gece yarısı beklenmedik bir olay yaşandı. Sokakların sessizliğini, aniden gökyüzünden düşen parlak bir ışık bozdu. Bu ışık kaynağı, insanların bilmediği olan bu robot, uzayın derinliklerinden dünyayı korumak için gönderilmiş bir koruyucuydu.
Alpa
Ancak Alpha yalnız değildi.
onun bilmediği.
İnsanların dünyaya inişi yüksek teknolojiye sahip bir robottu. Onun dünyaya inişi, peşinden gelen düşman robotlar ordusunun da işaretiydi.
Adı Alpa olan bu.
Bu robotlar, yalnızca güç ve kontrol arzusuyla hareket eden Nous robotlarıydı. Alpha, Neus'un dünyaya vereceği zararları engellemek zorundaydı. Dünyadaki kaynaklar, Nous için hayati önem taşıyordu. Çünkü enerji kaynakları onların en büyük gücünü temsil ediyordu. Nous lideri Zarkon, insanları tehdit ederek bu kaynakları ele geçirme planları yapıyordu. Alpha, Nekus'a karşı koymak için kendi enerjisini riske atarak şehirdeki devasa makineleri uyandırdı. Bu makineler, eski iş makineleri, kamyonlar ve vinçler gibi günlük araçlardı. Ancak Alpha'nın gücü onları olağanüstü savaşçı robotlara dönüştürdü. Böylece, Alpha'nın etrafında bir kahraman ordusu oluşmaya başladı. Bu yeni robotlar, Alpha'nın komutlarıyla birleşip bir savunma hattı kurdular. Aralarında kendine has yetenekleri olan robotlar vardı. Bir vinç robotu olan Titan, yüksek yerlere ulaşarak düşmanları gözetleyebiliyor. Eski bir askeri taşıma kamyonu olan Blaze, savaşta güçlü bir koruma sağlıyordu. Nous robotları şehre saldırıya geçtiğinde, Alpha ve ordusu onlara karşı koymak için harekete geçti. Bu savaş, gökdelenlerin arasında, yeraltı tünellerinde ve şehrin dört bir yanında yankılandı. Alpha, tüm stratejisini Neus'un enerji kaynağını kesmeye odakladı. Eğer Nous lideri Zarkon'un enerjisi kesilirse, onun güçleri de zayıflayacaktı. Titan ve Blaze, Alpha'nın komutlarıyla düşman hattını yarıp enerji kaynağına doğru ilerlediler. Şehrin dört bir yanında kıyasıya bir mücadele yaşanırken, insanlar evlerinden bu devasa robotların savaşını izliyordu. Sonunda Alpha, Zarkon'u köşeye sıkıştırdı. Alpha, Zarkon'u devre dışı bırakmak için tüm enerjisini topladı ve güçlü bir enerji dalgası gönderdi. Zarkon ve diğer Nous robotları bu saldırıya dayanamayarak etkisiz hale geldiler ve Alpha sayesinde dünya tekrar güvende kaldı. Ancak bu zaferin bir bedeli vardı. Alpha, kendi enerji seviyesini de tehlikeye atmıştı.
ve artık tamamen işlevsiz hale gelmek üzereydi. Alpha, şehirdeki tüm robot dostlarına ve insanlara veda ederken, onun kahramanlık hikayesi efsanevi hale geldi. Artık şehirde insanlar ve makineler arasında sonsuz bir dostluk bağı vardı. Alpha'nın feda ettiği enerjisi, insanlara hem dostluk hem de dayanışmanın ne kadar güçlü olduğunu göstermişti. Ve bir gün, Alpha'nın yeniden döneceği ümidiyle, şehirde onun adını taşıyan bir anıt dikildi.